İki kurşun kalemle kurmuş olduğumuz bu düzenekte bir pilimizin artı kutbunu bu kaleme, eksi kutbunu da bu kaleme bağlıyoruz. Uçlarına bir led lamba yerleştirip düzeneği açtığımızda grafitin elektriği ilettiğini ve led lambanın yandığını görüyoruz. Hatta grafit o kadar iyi bir iletkendir ki kağıda kurşun kaleminizle yaptığınız çizim basit bir devrenizde kullanmanız gereken iletken telin yerine geçebilir. Artı ve eksi kutupları farklı çizgilere bağlayıp led ışığımızı çizginin üzerine koyduğumuzda lambamızın yandığını görebilirsiniz. Grafitin bir başka üstün özelliği de yüksek ısıya karşı çok dayanıklı olması. Bunu size göstermek istiyorum. Sıradan grafit bir çubuğu bir elektrik düzeneğine bağlıyorum. Alttaki metal levhayı da diğer kutba bağlayıp düzeneği çalıştırıyorum. Sistemdeki elektrik grafit sayesinde çivilere ulaşıyor. Ve bu sayede de ev yapımı bir kaynak makinesine sahip oluyorsunuz. Grafit bu özelliği sayesinde uzay kapsüllerinde ısı kalkanının yapısında kullanılıyor.